Yüksek Mahkeme Baş Mukayyet Yardımcısı 49 yaşındaki Tijen Depreli'nin beklenmedik bir zamanda hayatını kaybetmesi ailesini, sevenlerini ve iş arkadaşlarını üzüntüye boğdu. Yerel basında yer alan Diyalog gazetesinin haberine göre Depreli, 4 Ocak sabahı alt katta oturan anne ve babasının evine gitmeyince merak uyandırdı ve babasının telefonlarına cevap vermediği öğrenildi. Bir süre bekleyen babası telefona cevap alamayınca üst kata çıkarak kapıyı kırdı ve içeri girdi. Baba İbrahim Depreli kızı Tijen Depreli'yi yatağında uyur vaziyette buldu. "Uyan kızım" diyerek çırpınsa da 49 yaşındaki Tijen'in kalbi atmıyordu. Şok geçiren baba Girne Adli Şube ekiplerini arayarak durum bildirdi. Yeni yıla hep birlikte giren aile yakınları Tijen Depreli'yi kaybetmenin acısını yaşıyor. Eğlence hayatından uzak duran Tijen Depreli'nin ev, iş ve üniversite arasında bir yaşam geçirdiğini belirten aile yakınları, önce hukuk tahsili yaptı ve mezun oldu. Ardından Halk İlişkiler bölümünü başarıyla bitirdi. Son olarak Açık Öğretim Üniversitesi'nde işletme okuyordu diyerek eğitime olan düşkünlüğünü dile getirdi. Depreli'nin cenazesi 6 Ocak'ta LEFKOŞA İsmail Safa Camii'nde kılınacak öğle namazına müteakip LEFKOŞA Kabristanı'na defnedilecek.